Evet, herkese merhaba arkadaşlar. TMS Game'e ve yeni bir taktik videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar videomuzda arkadaşımız yorumlara yazmıştı. Demişti ki teknik direktör modunda sürekli kaybediyorum, sürekli gol yiyorum. Ben de bunun için bir tane taktik buldum. Hani taktik buldum demeyelim de taktik ürettik. Bunu deneyeceğiz. Böyle videoda bu taktiği göstereceğiz. Neden, ne işe yarar onu göstereceğiz. Ama ondan önce arkadaşlar kendi ligimizi kurduk. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Şu anda TMS Game Y T iki tane çizgi Tumasa alt tire game. Bu ligimize katılabilirsiniz arkadaşlar. Buradan sohbetler edebiliriz. Buradan ligimize katılanlarla da arkadaşlar bir tane e, canlı yayın olabilir ya da normal bir video da olabilir. Kadro yorumlama şey yapacağız arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Kadro yorumlama yayını olabilir ya da kadro yorumlama videosu olabilir. Burada ligimize katılan her arkadaşımızın kadrosunu yorumlayacağız. Videoda göstereceğiz o arkadaşlarımızı da. O yüzden ligimize bekliyoruz arkadaşlar. Buradan sohbet muhabbet de edebiliriz. Yani eksik bölgelerinizi yorumlara yazın. Tabi buradan da yazabilirsiniz. Hani o yüzden yorumlara yazmanız daha iyi olur tabi bizim için. Öyle arkadaşlar, kendi ligimize gerçekten bekleriz şu an için. Kimse yok <laughs> zaten, daha yeni açtık. Ligimize gelin. Umarım gelirsiniz arkadaşlar. Böyle beraber güzel bir lig kurmuş oluruz. Şimdi arkadaşlar teknik direktör modunda güzel bir e, kendi taktiğimizi yapacağız. Bu taktiğimizi de e, ChatGPT'ye sorduk arkadaşlar. Yani eğer ki varsa böyle yenilmez bir taktiğiniz tabii ki de yorumlarda bizle paylaşın. Şimdi arkadaşlar taktiğimizi bak yapacağız. Ondan sonra da şey olarak geçeceğiz. Şimdi ilk önce ChatGPT'den ben birkaç şey göstermek istiyorum. Şimdi ben e, pardon şöyle bir şey yapalım. Evet. Şimdi dört iki üç bir taktiğini önerdi bize. Yani bu taktiği yapabilirsiniz dedi. Bu taktikle ben pek alakalı olacağını sanmıyorum bu işin. O yüzden şöyle bir derecelere geldim. Şimdi arkadaşlar oyun kurmada hızımızı üç yapacağız. Hızımızı üç, pas mesafemizi iki ve mentalitemizi de dengeli yapacağız. Şimdi dengeli olduğunda daha iyi oluyormuş. Şöyle pozisyon almaya baktığımızda pozisyon almamızda onu da bir açıklayacağım. Şimdi oyun kurmaya geldiğimizde oyun kurmamız hızımız iki, pas mesafemiz iki, mentalitemiz dengeli olacak. Pozisyon almada hücumdayken organize şekilde bir pozisyon almayı yapacağız arkadaşlar. Daha iyi olacak. Hızı neden iki yapıyoruz, üç yapmıyoruz? Oyuncular daha çabuk yorulmasın, daha dengeli olsun. Pas mesafesini de sürekli uzun atarsak aralara kaçamaz oyuncular. Hızı da yüksek yaparsak hızlı bir şekilde olmaz arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Şimdi bu arada e, senaryoları da yapacağız. Şimdi ilk önce normal deneyeceğiz. Daha sonra ya da daha sonraki videoda ya da aynı video içerisinde de olabilir. Diyeceğiz ki mesela bir sıfır öndeyken hangi taktiğe geçmemiz lazım? Hani defans olur, hücum olur, kontrol olur. Buradan direkt hangisine geçelim diyeceğiz. Ya da bir sıfır gerideyken hangi taktiğe geçelim diyeceğiz. Böyle taktiklerle sürekli deneye deneye güzel bir seri yapacağız. Belki onları diğer videolarda yaparım. Şimdi hücuma baktığımızda arkadaşlar pas eğilimini iki yapacağız. Orta eğilimini de iki yapacağız ve şut eğilimini üç yapacağız. Pozisyon almamız da hücumdayken serbest olacak. Yani oyun kurarken organize bir şekilde pozisyon alacağız. Daha sonra herkes serbest bir şekilde pozisyon alıp boşluk yaratmaya çalışacak arkadaşlar. Burada da zaten hemen pozisyon almamızı hücumdayken gördüğünüz gibi serbest pozisyon alma diyor. Hücum oyuncuları daha yaratıcı ve daha esnek olabilmesi için diyor. Savunmamızı da organize yapacağız. Savunmamızda şu an organizeyi seçemiyoruz. Şimdi arkadaşlar şöyle baktığımızda hemen Gördüğünüz gibi pas ve şut eğilimlerini pası iki, şutu da üç yapacağız. Burada şut eğilimi gol fırsatlarını değerlendirmemiz için şut eğiliminin daha fazla olması gerekiyormuş. Şöyle baktığımızda da zaten arkadaşlar hemen şurada gördüğünüz gibi hepsini tek tek bize gösterdi. Şimdi savunmaya geldiğimizde de arkadaşlar hemen şöyle savunmamıza gelelim. Savunmaya geldiğimizde presi iki yapacağız. Presi üç yaparsak oyuncu, savunma oyuncularımız çabuk yorulur. Bu biraz daha sıkıntıya girebilir bize. O yüzden savunmayı da presi iki yapacağız. Genişliği iki yapacağız. Dar alanda oynatacağız arkadaşlar rakibi. Bakın dar diyor. Dar genişlik savunma hattında daha kompakt olmasını sağlar. Bu rakiplerin orta geçmesini zorlaştırır diyor. Saldırganlığımızı da orta yapacağız. Şimdi saldırganlığı daha fazla agresif artarsak aynı zamanda da boşluk bırakmamızı sağlar diyor arkadaşlar. Şimdi şöyle bir baktığımızda defans duruşumuz da var burada gördüğünüz gibi. Defans duruşunu duruş değil offside tuzağı yapacağız. Şöyle bir bakalım. Evet. Heh, şunu bir açıklık getirelim. Burada daha yapmayacağız, doğru. Bunu unuttum. Şimdi offside tuzağı hızlı ve disiplinli bir savunma için tercih ediliyor. Savunmalarınız hızlı ve disiplinli ise buradan offside tuzağını yapabilirsiniz. Ama daha sağlam ve güvenilir bir savunma için duruş. O yüzden ben zaten duruş yapmıştım. Daha sağlam, daha güvenilir olsun. Yani bizim savunmalarımız şu an o kadar hızlı değildi galiba. Şöyle bir taktiğimizi yaptık. Şimdi bu taktiğimizle de başvuracağız arkadaşlar. Bu taktikle bir tane maça çıkacağız. Şimdi maçımızı yapacağız. Maçtan sonra da arkadaşlar ne yapabiliriz? Mesela bir sıfır geriye düşersek şu an için o senaryoları yapmayacağız. Ya diğer videoda ya da bu video içinde eğer ki şey olursa, yani izleme çok gelirse şöyle bir maçımıza başlatalım biz. Çok gelirse belki senaryoları diğer videolarda yaparız. Hani bir sıfır geriye düştüğümüzde nasıl bir taktik yapmalıyız? iki sıfır geriye düştüğümüzde ya da bir sıfır maç olduğunda, bir bir olduğunda, iki bir olduğunda onun gibi yapacağız. Şu an rakibimiz de kolay geldi. O biraz sıkıntı, bizim şeylerimiz altta olduğu için yani bayağı amatör birdeyiz. Ben teknik direktör modunu neredeyse hiç oynamıyordum. Yani FIFA'da zaten son bir aydan beri oynamaya başladım. Ara vermiştim. Şöyle baktığımızda burada tabii kadromuzun birazcık daha önemi var ama arkadaşımız da söylüyordu kadrom çok güçlü diyordu. İyi güzel genlerimiz o kadar da absürt değil. Yakın, sadece sağ beki birazcık sıkıntı. Şöyle bakalım. Umarım yani bu arkadaşımız da bu taktiği yaptıktan sonra güzel şey olabilir, hani etkisini görebilir arkadaşımız da. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar güzel hızlı bir şekilde çıkıyoruz. Onu nasıl? Tamam, tutamadım. Yani sürekli bu tarz taktik videoları gelecek arkadaşlar. O yüzden e, hazır maçtayken ben de abone olup like atmanızı rica edeyim sizden. Çünkü izleyenlerin yüzde doksan altısı maalesef abone olmamış. Bu da bayağı büyük bir sıkıntı bizim için. Harbiden çok sıkıntı. Evet bakalım, kafa olmadı. Yani bir şu taktikle bir bakacağız nasıl olacak, nasıl gidecek tabii. Diğer videoları da takip edip abone olursanız, eğer ki devamını istiyorsanız da lütfen yorum yapmayı unutmayın. Larson ne yaptım birader yani. Bak adam kel, burada saçı var işte, bundan bahsediyordum çok şey diye.
Yani abi çok güzel gol attı ama gelişine. Baksanıza. Umarım bu taktik de sizde işe yarar. Özellikle arkadaşımız yoruma yazmıştı, demişti işte hani bayağı meblağ yatırdım, kadromu güçlendirdim, herkes full, hala yeniliyorum diye. Yani bu haklıydı bu serzeniş zaten. O yüzden bakalım inşallah bu taktik işe yarar. Eğer ki arkadaşım hani taktik güzel, hoşuna giderse, ama mesela dersin ki abi taktik güzel, bir sıfır gerideyim. Hani ne yapmam gerekiyor falan filan, bir bir oldu maç. Hani beraberlik durumunda ne yapacağız? Öne geçtiğimizde bütün senaryoları arkadaşlar yapacağız. Hiç merak etmeyin. Yeter ki siz arkamızda olun, yorumlarınızı yapın, abonelerinizi olun, like'ınızı atın. Gerisinin hepsi gelecek arkadaşlar. Evet bakalım ikiyi bulabilecek miyiz? Bütün senaryoları yapacağız, merak etmeyin. Bu seride bu şekilde devam ettirmiş olacağız. Yarın da yeni haftamız geliyor arkadaşlar. Yeni haftamız geldiğinde direkt videolar gelecek. Çünkü yeni hafta geldiğinde biliyorsunuz ki bazen yumurtalar veriyor. Bu hafta vermişti büyük ihtimal. Aman geçen hafta vermişti. Bu hafta da büyük ihtimal verecek yumurtaları. Onları hemen buluruz. Paketlerimizi açarız. Yeni mini oyunumuz gelecek. Direkt yeni mini oyunumuzda on beş tane açıp paket açıyoruz. Şu an güzel geldik. Kafa vurabilirsek. Evet vuramadık. Çok boşta kaldı. Güzel. Yani şu an gayet de üstünlüğümüzü koruduk oyunda. Tabii bu biraz da genlere bağlı. Yani ama işte arkadaşım sürekli yüksek gen olmasına rağmen yeniliyormuş. O da sıkıntı. O yüzden bir bakalım. İnşallah bu taktik işe yarar. Yani yaramazsa da arkadaşlar yapana kadar deneyeceğiz. O yüzden sıkıntımız yok. Bu taktiği bulana kadar deneyeceğiz. Hiç merak etmeyin. Gerekirse on videoda buluruz. Gerekirse on beş videoda buluruz. Ama sizin işiniz olsun. Siz yani kazanın. Hiç sıkıntı değil. Böyle kullanıldığı taktiği olan varsa da arkadaşlar yorumlara mutlaka yazsın. Hani abi ben bu taktiği kullanıyorum. Bayağı da galibiyet serim var. Evet güzel gol. Hani bayağı kazanıyorum. Fazla kolay kolay yenilmiyorum diyen arkadaşlarımız varsa da lütfen taktiklerini yorumda paylaşsınlar. Yani umarım iyi bir taktik olur. İşe yarar. Gayet de güzel. Yani etkili şu an oynuyoruz. Boşlukları güzel değerlendiriyoruz. Haydi bakalım. Üçü bulabilecek miyiz? Yani tabii bu benim şu an o derecemden de kaynaklı olabilir. Ben çünkü bayağı <laughs> amatör birim. Ama yani bu tabii dereceye de bakmıyor da olabilir. Oynayışa bakıyor. Larson'u nasıl kaçırdım birader? Orta sahandan atıyorsun. Kafaya atamıyorsun mesela. Olur mu böyle? Hiç olmaz.
Evet arkadaşlar, buraya kadar izleyenler için de teşekkür ederim. Hala abone olmayıp like atan varsa, like atmayan varsa lütfen abone olup like atarsa çok seviniriz arkadaşlar. Şu anda hızlı bir şekilde büyüyoruz. Yani üç bin otuz iki olduk galiba. Bir bakalım. Böyle bir üç bin kırka doğru hedefimiz var. Hayırlısıyla. Desteklerinizi bekliyoruz o yüzden arkadaşlar. Şu an güzel bakın arkadaşlar. Boşlukları değerlendire değerlendire çıkıyoruz mesela. Dempsey'den çok kötü orta. <laughs> Yani güzel orta gelse mesela bir gol fırsatı daha yakalayacağız. Şu an bayağı gayet de iyi oynuyoruz. Savunmamız da şu anda duruş yapmamız iyi olmuş. Yani offside tuzağı yapmamalığımız da iyi olmuş. Şimdi offside tuzağı aslında hızlıysa hani çizgi derinliğinde güzel bir taktik işe yarayabiliyor ama işte savunmalarınızın hızı da lazım burada. Hızlı ise güzel olur. Benim taktiğim de zaten dört üç üçtü. Yanılmıyorsam. Bir bakayım. Evet, dört üç üç taktiğimiz atakta ve maç bitti arkadaşlar. Yani güzel. Galibiyetimizi aldık. Golümüzü yemedik. Umarım bu taktik sizde de işe yarar. Yani yarayıp yaramadığını lütfen yorumlara yazın arkadaşlar. Yani denediyseniz de lütfen yorumlara yazın. Ligimizi de bekliyoruz. Bu videonun da devamı gelecek. Bu seriyi devam ettireceğiz arkadaşlar. Şimdi bu kadar da. Haydi görüşmek üzere.